Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Anger of Stick 5 adlı bir oyundayız. Bir dakika. Şu şey. Bekle. Hadi. Mecburi bunu beklemek zorundayız. Onda. Evet, ben kesip geleyim. Evet arkadaşlar, açılma. Şimdi ilk önce size bir normal modunu göstereyim. Ha, 7. level. Hatta birden başlayalım, evet birden. Geçelim ama sizin normalde bu kadar para alınacak. Çok az alınacak. Hatta sıfır mı oldu? Hepsi geçti mi hocam? Tamam, hepsini güçlendirdik. Şöyle güçlendirelim. Evet. Şimdi seçeceğim en güzelleri bu. Bu. Dur, bunların en güzelleri. Bak bu güzel. Şu güzel. Ya bu güzel. Başka takabiliyor muyum? Tak lan. Takılmıyor arkadaşlar. Bakın robota dönüştüm biliyorsun. Silah kullanamayacağım. Evet, bir dakika, silah. Ha, tamam. Bunlar silahcılar. Ateş edin. Siz normalde dövüşüyorsunuz bunlarla. Ben de öyle yapacağım. Bekle. Ya gene mi şu ya? Reklam çıktı. Kapat. Evet, play mode. Main. Birinci level. Şu korumaları çıkar. İlk önce size bir oyunda 2-3 bölümünü böyle oynayayım. Zıpla. Bakın şu yeşille zıplıyorsunuz. Sarıyla uçan tekme. Oyun size zaten anlatacak en başta. Gel lan buraya. Aha, dövdüler. Şşş. Abisi bana bak. Gel lan sen de buraya. Başka kimse kaldı mı lan? Help me diyor. Gel oğlum, gel gel. Seni şurada bırak. Ya gelme benimle ya. Oha, dayak yedik. Şşş, abi sen kime... Abisi... Uf, şuna bir uçan tekme attım giderken.
Çekil lan. Önümüzden çekil lan. Seni döverim. Şöyle zıplayarak şuna bir tekme at. Bekleyin, şuna tekme atma. Ah tamam, içim rahat etti. Gir. Uf, dayak yedik. Şşş. Siz kime karışıyorsunuz lan? Buna karışan karşısında beni bulur. Şşş. Abi bana bakın. Hepinizin döverim ha. Şunu patlatak tek vuruşta. Tabii oğlum, biz kastayız. Ya. Bakın şöyle vurdukça yere bir vuruyor, adam ölüyor. Zaten adama bir vuruşta ölüyor. Aha sen burada gidiyorsun kardeş. Görüşürüz. Beni al. Aa! Aa! Beni almıyor. Onlar sizi almıyor arkadaşlar. Kardeşim. Bak şimdi şöyle adamları patlatmaya çalışacağım. Bir dakika, şu şarjı girdirirsek. Heh tamam. Bakın biz de iyilebiliyoruz. Evet. Son arenaya girdik. Sizin ananız babanız bu memlekette değil mi arkadaşım? Oh, para para para. Para kaderim para. O silahları parayla alıyorsunuz ve şu robotu. Şuna şunu al. Tamam. Yo, baksana bu çok güzel değil mi bak şu. Bekleyin, şu havaya kaldırıyor ya tekmeyi. İstemediğim zaman da olur ha. Kapı açma partisi değil. Dakika. Şor çıkıyor. Ne diyorum ondan? Duran, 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 duran ben para rüşvet ediyor. Reklam izlersen sana bu kadar para falan. 900. Hadi dinozor. Bakın reklam çıkartacak. Kes. Evet arkadaşlar, geri döndük videomuza. Wow. Bakın bunu şimdi. Son bir bu bölümü de oynadıktan sonra 7. levele girdim. Arkadaşlar ses nereden geldi? Bir dakika, oyunun seslerini kapat. Oo, büyüdük lan bir anda. Adamı öldürdük.
Arkadaşlar. Neden ses gelmiyor? Böyle. Arkadaşlar bir anda böyle bir ses geldi ki çarpıldım. Evet. Dayak yedim. Yedirtir ya dayağı. Aa, ses gelmeye başladı. Ne oldu lan? Bir anda şey olduk bir anda. Uf, hasar yedik. Sen kime karışıyorsun oğlum? Uf, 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 ne ses çıktı arkadaşlar, biraz kısa. Abisi. Bana bakın lan. Sizin ananız bu memleketle. Bak şöyle. Oğlum olmuş ona. He, zombi olmuşum. Aa, arkadaşlar zombi olmuşum. Abisi. Bakın şöyle spidermanlık da yapabiliyorsunuz. Yapamıyorsunuz. Bak o neden? O nasıl tutundu? Bana bakın lan. Heh. Der ne derman spidermanla. Sen şunları kır. Ablama. Ben yeni küçüldüm. Yo, in aşağı. İn. Ben gelirim. Nasıl? Arkadaşlar. Evet, son bir level. Bu leveli bitirelim. Sonraki levelde oyunumu bitireceğim. Baksanıza kaç dakika olacak. Şu an 8 dakika olmuş. Arkadaşlar benim bir tane abonem var. O kim söyleyeyim mi? Arkadaşlar. Bunlar silah kullanıyor. Da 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 da. Arkadaşlar sinirlendi.
Şşş. Şerefsizlik yapmadılar mı? Tövbe, arkadaşlar çok özür dilerim. Çocuk kötü kullandığım için. Ama öyle yaptılar. Ben ne yapayım? Şimdi şuraya. Şş. Bak bak bak, bekle ben kaç. Kaç. Robot gelene kadar kaç. Hadi robotu da devir. Oy, robot da fazla zıplıyor ha. Uçacaksın. Robotsa bak beni sinir etti arkadaşlar. Bu son, çünkü ben bunları sinirlendirdiler beni, hep silah kullanıyorlar. Bak bana atla. Ta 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 ta. Burada birini barındırmıyorsunuz değil mi? Yoksa sizi öldürürüm ha. Barındırıyorlar. Yaşlı amca ne yaptılar sana? Sen bir de yaşlanmışsın. O kel olanlardan neysin? Güçlüsün ha. Dayı seni nasıl aldılar buraya? Bir silahla bir mermiyle ölenler. Git. Git. Aa! Ha, git. Gelme. Ha, gelme. Korumuyorum lan seni. Dövün lan bunu. Döv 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 döv. Döv onları. La bana ne geliyorsun? Git dövsünler seni. La bana ne geliyorsunuz lan? Döv bunu. Ne olur döv. Bak ne olur. Bak eziliyorlar. Bana vurma. Vur şuna. Vur. La şunu da dövsenize. Oha, yaşlı amca dövüşe girdi. Yaşlı amca. La madem dövüşebiliyor, beni neden uğraştırıyor? He, beni dövüşebiliyor, bana help me diyor. Dövün lan şunu. Döv lan onları. Madem dövüşebiliyor, beni neden uğraştırıyorsun yaşlı amca? Maşallah uzaya kadar zıplıyoruz. Dövün ne olur bak. Size karışmayacağım. Dövün şunu yeter ki. Bana vurma, bana vurma. Uç. Yaşlı amca nerede? Dışarıda mı kaldı? İnşallah döverler o amcayı ya. İnşallah dayak yer amca.
Oha büyüdük. Şimdi okullu olduk. Sınıfları emişli. İnşallah seni döver. Arkadaşlar artık hızlıyız. Bizi yakalayamaz o amca. Bak oraya çıkmak da beni uğraştırma. Bak o yaşlı amcayı bırakmak istiyorum geride. Ne olur. Uğraştırmayın beni onunla. Lan oraya neden çıkıyorum? Gel lan. Ben o yaş... Ya birisi kaldı. Git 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 git. Koş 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 koş. Oh, yaşlı amcayı kurtarmadık. Kaldı orada şu an. Evet arkadaşlar. Video bu kadardı diyecektim. Reklam çıktı. Bay bay.